Arkadaşlar Brawl Stars ne kadar cömert ya. Resmen bedavaya veriyor yani. Bedavaya kutu dağıtıyor.
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox.
Bakalım abi şanslı mıyız bu videoda? Oo, yeni savaşçı verdi arkadaşlar. Yok artık. Ender'in içerisinde ne çıktı? Oğlum şaka mı bu?
Fırtına babacı. Babacı.
Arkadaşlar Mortis'i verdi bana. Gecenin 3'ünde. Arkadaşlar gecenin 3'ünde siz de muhakkak kutu açın. Süper Ender'den karakter çıktı. Hani çıkmıyordu lan? Merhabalar arkadaşlar. Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenden ben Hasan. Arkadaşlar beni özlediniz mi? Kaç güne yakın video çekmiyorduk lan? Bu bayram falan girdi ya arkadaşlar. Yani sanırım 10 gün falan yoktuk ya. Neyse arkadaşlar beni özleyenler muhakkak like atsın videoya. Bugünkü videomuz arkadaşlar gece 3'te Spike konuşuyor mu ve ilginç şeyler oluyormuş. Öyle diye bir söylenti var. Ben bunu kaç kere diyeceğim bilmiyorum ama arkadaşlar gece 3'te hiçbir şey olduğu yok.
Aynen.
Bunlar tamamen sizi kandırıyorlar.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Gece 3 efsanesi yalan. Bu kadar basit ya. Arkadaşlar. Ben bu videoda yine göstereceğim. Yine zorlanacağız. Yani artık benden böyle şeyler istemeyin. <laughs> İstemeyin arkadaşlar, bunlar yalan. İnanmayın böyle şeylere ya. Yok Spike konuşuyormuş işte. Oğlum Spike konuşmuyor ki. Spike evet Spike.
Ne oldu? Sesim mi kosuldu?
Konuşmuyor işte, bakın seçiyorum. Konuş kanka. Bak bir de kaka Spike'ı seçmişiz. Konuşmuyor. Konuşsana evladım. Niye konuşmuyorsun?
Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene.
Oğlum kaka Spike'ın tipine bak ya. Bir normal Spike yapalım ha. Heh, böyle daha güzel. Sadece oynuyor arkadaşlar, konuşmuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Böyle şeylere inanmayın.
Beni kandırma.
Bir de bu Spike'ı göstereceğim diye bir şeye giriş yaptım. Ne, siz anlarsınız zaten. Ben saklanayım ya. Oğlum onlar şimdi çok güçlü arkadaşlar. İşin kötü yanı bu. Aha dur, AFK mı lan o? Sen şimdi kafayı yemedin mi? Ha, sen şimdi kafayı yemedin mi? Sen şimdi kafayı yemedin mi? Ben niye uzaya gönderiyorum kakaları? Al sana kaka. Hop kafasına attım boku. Da. Bok da çıkabilir yani güven. Ananı. Oğlum bu ne böyle?
Allah belalarını versinler.
Frank olsa hiç üzülmez arkadaşlar, oynardı. <laughs> Ama kaka Spike üzülüyor. Konuşsana oğlum.
Oğlum cevap versene.
Altına kaçacak yine konuşmuyor arkadaşlar ya. Ne biçim karakter bu? <laughs> Neyse arkadaşlar normal Brawl Stars'a geçelim. Ben bunu göstermek için buraya girdim. Çünkü bende Spike yok arkadaşlar. Evet.
Ama yine de iyi ilerledin değil mi arkadaşlar? <laughs> Ama yine de iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Evet arkadaşlar, benim fakir hesabıma hoş geldiniz. <laughs>
Bunun nesi komik sersem?
Oyunu bıraktığım için arkadaşlar bu hesap çok geri kaldı. Yani oyun camiası istek atabilirsiniz arkadaşlar. Arada oynuyorum. Belki denk gelir. Arada da konuşamayabiliyorum. Normal bu tür şeyler. İstek atarsanız geceleri atıyorum arkadaşlar, arada oynayabiliriz. Ben tekrardan oyuna başladım arkadaşlar. Bu yaz hep birlikte oynayalım ya. Değil mi? Oynayalım, hesaplaşma oynayalım. Ben bak şimdi burada birinci olacağım, izleyin. Diğer Brawl Stars'ta birinci olamadım çünkü herkes neye bastığını biliyorsunuz arkadaşlar. Ben söylemeyeyim. Herkes orada basmış şeyi. Herkes basmış parayı. Basmış parayı. Gelin abi gerçeklerle yüzleşin. Of of karakter. Bunlar da çok biraz sıkıntı olacak ama birinci olacağım bak. Kanka dur dur, ben bunu kontrol edemiyorum. İlk kez oynuyorum Mortis'i lan. Kanka Mortis hem ilerliyordu değil mi? Nasıl kesiyorum Allah için ya. <laughs> Çok acemiyim değil mi arkadaşlar? Acemice oynuyorum. Gelme gelme kanka. Kanka bu enerjileri bana ver. Ben hepsinin ağzına vuracağım. Söz veriyorum. Senin ağzını kırarım. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Ulan son anda yırttım ha. Oğlum şey ne kadar çok vurdu 8 bit. Değil mi arkadaşlar? Oğlum biz niye bu kadar az vuruyoruz lan? Mortis bir şey yapsana oğlum. Aa enerji beleş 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 hemen kap. Senin ağzına sıçacağım be 8 bit, bekle. Neredesin lan? Neredesin? Aa son vuruş. Lan saldır. Süpersin. Ha bak yine sona kaldım arkadaşlar. Her şey eşit olunca görüyorsunuz arkadaşlar, oynayış öne çıkıyor. Diğerleri hepsi para vermişti. O yüzden yenilmiştim ben. Neredesin oğlum? Niye saklanıyorsun? Çıksana. He? Ağzını kıracağım, gel. Gel öldün. Dalga geçeyim biraz. <laughs> Bir tane daha vurayım mı? <laughs> Dalga geçiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Hop. Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz. Biz kötüyüz.
Oğlum halay çekseydin ya, dur Frank'i getireyim arkadaşlar, dur ya özledim onu. Brawl Stars'a puan ver. Görüşlerinizi bizimle paylaşmak için lütfen Play Store'daki Brawl Stars'a yorum yapın. Arkadaşlar ne yorum yapayım sizce? Keşke sen olsan.
Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın.
Fakir dostu Frank nerede? Heh, Frank ya. Kanka halay hadi gel. Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz. Biz kötüyüz.
Biz kötüyüz <laughs> aynen. Oğlum oyunu bıraktım oynuyordun. Oyuna geri geldim hala oynuyorsun oğlum. Ne kadar halayı seviyor arkadaşlar bu çocuk ya.
Frank arkadaşlar yavaş ama iyi bir karakter. Gerçekten güzel bir karakter. Halay çekme özelliği de beleşe vermişler. Allah helal olsun. Heh, görüyor musun ne kadar güçlü. Güçlü hantal ama. Sizce birinci mi olacağım arkadaşlar? Birinci olursam kesinlikle like atın videoya. Kalk ettim abi. Öldün. Güm. Neredesin kanka? Sana da ölüm geldi. Gel gel. Gel gel. İlk önce kutuları alalım arkadaşlar. Kutular önemli. Buradan çıkabilir birisi. Pusuyorlar arkadaşlar. Kübra sürekli bunda pusardı mesela. Bak bak. Ana kaç. Öl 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 öl. Güm. Gördünüz mü ultiyi? Efsane attım abi. Onlar benim. Onlar benim, uzak dur kanka. En çok enerji bende var şu an. Gelirsen ölürsün. Ölürsün. Gel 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 gel. Ağlıyor be. Ay kıyamam. Gel gel. Neyse vurmayayım ya, vurmayayım. Arkadaşlar ağlıyordu çocuk. Vurayım mı lan? Vurayım mı sırtına ha? Bak bana vurursan vururum. Bana vurursan vururum. Tamam mı kanka? Bak. Aa bana vurdu. Oğlum bana vurmayacaktın lan. Bana vurmayacaktın lan. Bana vurmayacaktın lan. Arkadaşlar vurmasaydı öldürmeyecektim. Hatta birinciliği ona verecektim ama vurdu. Nerede o? <laughs> Aga be o da ağlıyor. Oğlum kıyamam ya. Oğlum vurma bak. Acıyorum arkadaşlar. Vicdanımla oynuyorlar. Vurma oğlum. Vurma ha bak. Bir tane vuruyorum ölüyorsun zaten. Vurma. Vurma oğlum. Arkadaşlar vuruyor bakın. Öldüreyim mi sizce onu? Öldüreyim mi? Ne yapıyor şu an? Aga be. Öleyim mi lan? Öleyim mi? Hadi lan kazan be. Acıdım arkadaşlar. Kazansın reis. Şampiyon ol. İyilik kazanacak arkadaşlar. İyilik kazanacak. <laughs> Birinciliği beleşe verdik ha. Bakın arkadaşlar beleşe verdim birinciliği. İkinci olduk. Frank üzülmedi. Frank hala halay çekiyor.
Biz kötüyüz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Gece 3'te Brawl Stars'ta bir şey olduğu yok yani. Bunlar palavra arkadaşlar, yalan. Evet, üzüldünüz mü? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Doğrular bunlar. Doğrular sıkıcıdır arkadaşlar, unutmayın. Daha çok Brawl Stars videosu için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ne çekelim yorumlar kısmına yazmayı unutma. Kendine çok iyi bak güzel kardeşim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.